Merhaba, Hip Home TV YouTube kanalına tekrardan hoş geldiniz. Yine ben ve yine bir dancehall koreografisiyle karşınızdayım. Bugün videomuzu biraz farklı işleyeceğiz, video dersimizi. Bugün bu videoda hiç müzik kullanmayacağım. Koreografi öğreteceğim, sayılarını öğreteceğim. Üst üste tekrar alacağız birlikte. Müzikle yapmak için ayrıca bir video paylaşacağım. Kısa, sadece koreografinin olduğu, sizi oraya yönlendireceğim. Bugün böyle yapacağız. O zaman hiç uzatmadan başlayalım. Dizlerimiz bükülü. <laughs> Artık bunu söylememe gerek bile yok. İlk başta sözle birlikte başlıyoruz. Sözlerini bilmiyorum. İnternetten de baktım. Ne dediğini bilmiyorum. <laughs> O yüzden <laughs> diyelim oraya. <laughs> Diyoruz. Sağ sol tutuyoruz. Bu bizim hazırlığımız oluyor. Sonra vur ve kolları kavuştur ve yana aç. Bunların hepsini yaparken ilk iki hareket dışında vine kullanıyoruz. Yani kalçayı çeviriyoruz. Hı hı. Tırırı, rı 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 rı. Tamam. 1, 2. Çevir, çevir, çevir. 1 ve 2. Çevir, çevir, çevir. Toplam 4 tane sanırım. Hı hı. Tarara ta tara you dedi Zayna. Evet, tam 4 tane. Tut tut. Batata ta tarara ra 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 ra. 4 tane çevirdim. Sonra zıplayarak ellerimi sağ köşeye gönderiyorum. Sonra dizime doğru oturuyorum. Ne yaptım? Çevir, zıpla, çök. Tekrar baştan. Ta ta tarara ta tarara ra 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 ra. Na na na. Tam sayı şuna geliyor. 7 ve 8, 1, 2, 3 ve 4, 5 ve 6. Sonra yükseliyorum. Ellerinizi böyle çevirebilirsiniz serbest bir şekilde. Çevirip önce hareketi göstereyim. Bir futbol topuna vurur gibi düşünün. Tamam, topuğumuzu karşıya göstereceğiz. Ama bunu dizinizi daha havada yapmanızı istiyorum. Yani tam bu hizaya getireceğiz ve bu topa vuracağız. 1. Tekrar ve bum. Buna buradan geliyoruz. Ellerle taşıdık yukarı. Sonra bir el yukarıda, bir el kalçada, bum. Karşıya vuruyoruz. Buradayım. 3, 4, çevir, vur. 3, 4, çevir, vur.
Bir daha baştan 5, 6, 7 ve 8, 1, 2, 3 ve 4, 5, 6, 7 ve 8. Buradayız. Dainty Crime diye bir hareket var. Onun başını yapıyorum. Sol, aç, devam ediyorum. Sol, sağ, tekrar sol basacağım. Hop, ellerle birlikte çeviriyorum. Tekrar. Buradan denge, sol, sağ, sol, sağ, çevir. Bir tane aşağıda çevir. Sonra sağ, sol, sağ, wow. Orada bir tane oh diye bir ses var. Wow. Onu öyle alıyoruz. Bunu yaptık. Bas, aç, sol, sağ, çevir, çök, sağ, sol ve wow. Buraya geldikten sonra ellerimi çevirerek sağ ayağımı geri basıyorum. Çeviriyorum, yukarı aldım. Çevirdikten sonra böyle tutun. Terörüt, terörüt, tuttum. Burada 1 ve 2 öne vuracağız. Yani wow yaptık. Çevir. 3 tane. 1, 2, 3. Öne vuruyoruz. Burası biraz twerk show oluyor. Buradan çevirerek geri gidiyorum. Çevir. 1 ve 2. Tamam. Şuradan bir daha bağlayalım. Burası bizim bağlantı yerimiz olsun. Bas. Aç. Sol, sağ. Çevir. Çök. Sağ, sol, sağ. Wow. Tarararara. Na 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 na. Sonra iki tane serbest pozunuz var. Herhangi bir şey olabilir. Poz, poz. Sadece sol bacağınızı geriye almaya dikkat edin. Yani sağı öne almayın. Tam tersi. Solu geri alın. Bunu yaptık. Ta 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 ve poz, poz. Tamam. Poz, poz. Poz, poz. Herhangi pozlar. Pozumuzu yaptıktan sonra ağırlığınız sağda kalıyor. Burada Original Rude Girl diye bir hareket var. Onu yapıyoruz. Eller yumruk. Sağ elle başlıyorum. Çok şey değil bacağınızın neresinde tuttuğunuz. Sadece 3 tane olacak. 1, 2, 3. Tamam. Böyle ellerle aşağı doğru yürüyorum. 1, 2, 3. Tekrar wow diyor. O wow'da kalkıyorum. Tamam. Yani 1, 2, 3, wow. Okey. Bir tane en baştan yapalım. Sayıyla. 5, 6, 7 ve 8, 1, 2, 3 ve 4, 5, 6, 7 ve 8, 1, 2, 3 ve 4, 5, 6, 7 ve 8, 1. Ta ta ta, poz, poz, ta ta ta, wow.
Nice. Buraya geldiyseniz eğer koreografi videosunu bir açıp buraya kadar yapın, sonra devam edin. Bekliyorum. Geldiniz mi? Hoş geldiniz. Devam edelim o zaman. Buraya kalktıktan sonra zıplıyorum. Kollar havada. Zıpla. Dön. Sol bacağınız önde kalmalı. Umarım öyle olmuştur. Bu da Ocean Motion diye bir hareket var. Ta, ta, <laughs> sağ, sol, li, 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 li. Bunu biraz çeşitlendirdik. Kalktık. Başını dönerek alıyoruz. Zıpla. Dön. Sağ elle sağ bacağı aç. İçeri al. Ve kalçayı sağa ve sola götür. Tekrar bunu yaptınız. Tak tak tak. Kalk. Ve zıpla, dön, aç. İndir sağ, sol. Şuna dikkat edin. Açtınız. İndirirken hop merkezdeyiz. Ve sağ, sol. Buraya geldikten sonra zıplayarak gene ellerimi böyle silah yapıp sağa götürüyorum. 3 tane 1 ve 2. Ellerimi silah şeklinde yapıp sağa doğru bum, ka, ka. Sonra aşağı götürüyorum. Bum. Burada sol dizinizi kırıp ağırlığı sağa verirseniz çok daha estetik olacak. Bum, ta, ta, bum. Ama bunu yaparken böyle durmuyoruz tabii. Bum, ta, ta. Geldiniz. Bum, hafif gerideyim. Şimdi göğüsle birlikte ta, ta yapıyorum. Yani her elimi ittiğimde göğsü içeri alıyorum. Bum, ta, ta. Tekrar. Hatta şuradan yapalım. Sağ bacağı açıyoruz. Aç. İndir sağ. Sol, bum. Ka, ka, bum. Şimdi karşıya götür. Ka. Eller öne ve ağza. Ka. Tamam, kapatıyorum böyle. Kapattığımda beni duyabiliyor musunuz? Bum. Tekrar. Bum. Ka, ka, bum. Ka, ka. Buradan sonra buf bir bas geliyor. O basla birlikte göğüsten aşağıya bir dalga. Göğüs öne, kalça, dizler. Burada eller kapalı. Bum. Tamam. Şuradan deneyelim tekrar. 7, 8, aç. İndir sağ. Sol, bum. Ta, ta, bum. Ta, ta, bum.
Tamam. Şimdi buraya kadar buradan gelelim. Tamam mıyız? 1 ve 2, wow. Ve zıpla dön. Aç, indir, sağ, sol. Bum, ka, ka, bum, ka, ka, bum. Tamam. Buradan sonra sola gidiyoruz. Eller yine silah. Bu böyle insanlar bunu görünce evet ya bu dancehall dedikleri bir yürüyüş var ya. İşte bunu yapıyoruz. İki tane sol tarafa. 1 ve 2. Ayağım, sağ ayağım kırılıyor. 1 ve 2. Sol ayağım da onu taşıyor. 1 ve 2. Deneyelim. Buf. Ve sol. Sol. Sonra bas. Dön. Sol ayağım önde. Onu geri alıp eller yumruk. 5, 6 yapıyorum. Tekrar deneyelim. Buf. Ve sol, sol. Bas. Dön. Sağ, sol. Tamam. Çok az kaldı. Nakarata geçeceğiz. Burayı da göstereyim. Buradan sonra sağ bacağınız arkadaydı ya. Şimdi onu öne alacağız. Bu sırada kalçayı da hop, sanki bir iple yukarı çeker gibi yukarı çekiyorum. Sonra aynısı sola. Hop. Sonra bir tane ay, terimi siliyorum. <laughs> Bunu yaptık. Sağ, sol. Çok beklemiyoruz. Yani ayağımı alayım da kalçamı çekeyim değil. Hemen ikisi hızlıca yapıyoruz. Sağ, sol, bu. Tekrar deneyelim. 1, 2, 3, 4, bu. Anlaştık mı? Buradan bir daha. Bu. Ve sol, sol. Bas, dön, aç ve sağ, sol, bu. Okey. Yine buradan yapalım. Bu seferki bağlantı yerimiz de bu olsun. Ta ta ta, wow ve zıpla, dön, aç, indir, sağ, sol, bu, ka, ka, bu, ka, ka, bu. Ve sol, sol, bas, dön, sağ, sol, kır, kır, bu. Tamam. Bundan sonra nakarat kaldı. O yüzden en baştan buraya kadar gelelim bir kez. 5, 6, 7, ha, ha. Çevir ve sağ, sol, sağ, bum, tararara, bum, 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 sol, sağ, bum, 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 bum ve dön, dön, aç, indir, t, t, bum, ka, ka, bum, ka, ka, bum. Ve sol, sol, bas, dön, aç, aç, kır, kır, bum.
Yine buraya kadar geldiyseniz diğer videoya gidip müzikle yapın. Şimdi nakarata geçiyoruz. Ve nakarat. Yavaşça gösteriyorum. Eller önce aşağıda, sonra göğüs hizasında. Sağa doğru başlıyorum. En son bunu yaptık. Sağa doğru zıpla, gel, zıpla, gel. Tamam. Oil it up, oil it up. Tam oraya geliyor. Oil it up, oil it up. Sonra 3 adım öne yürüyoruz. Eller serbest. 1, 2, 3. Şimdi buradan dönüyorum. Sol ayağınız önde kaldı. Aynısını sola yapıyoruz. Oil it up, oil it up. Tamam. Tekrar deneyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, sol. Sağ, sol, sağ. Buraya geldikten sonra sağa bas, solu çek. Sonra tam tersi solu bas, sağı çek. Burada sağa basarken sol elimi uzatıyorum, çekiyorum. Sol ayağımı uzatıyorum, hop, çekiyorum. Yani 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 ve. Buradan sonra sol bacağınızı öne savuruyorsunuz ve çekiyorsunuz. Puf. Sonra sağ bacağınızla topuk, parmak ucu, topuk, parmak ucu. Tamam. Tekrar göstereyim. Sol ve sol ve sağ ve sol ve bas ve çevir sağ. Bum, bum, ta. Tamam. Burası şöyle oluyor. Burası sizin tam gücünüz oluyor. Güç al, dön. Sonra yavaşlıyoruz. Tekrar. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 ve 7 ve 8, sağ. 2, 3, 4. Nakaratın başından bir daha. 7, 8. Oil it up, oil it up ve 1, 2, döndüm. Oil it up, oil it up. Ha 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 ha. Oil it up, oil it up. Tamam. Buradan sonra ortaya doğru zıplayarak düş. Ve kalktığında Willy Bounce gibi kolları yap. Çek, tekrar düş, çek. Yani bunu yaptınız. Oil it up, oil it up ve düş, çek, düş, çek. Tamam. Burası biraz workout gibi oluyor. Zıpla, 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 zıpla. Eğer her adımda zıplamak zor geliyorsa zıpla, sol bacağı geri at, tekrar çök, sağı at. Tamam. Sonrasında çök, kalk, çök. Kalk yaptım. Kalça geriye, eller öne, sağ adımı bastım, sol adımı bastım, kalça öne.
Ve sağ bacakla çevir, çevir. Ve son adım kaldı. Tekrar deneyelim. Çök, aç, çök, aç. Sağ adımla geri, sol adımla öne, sağ adımla çevir ve geriye. Tamam. Buralar çok hızlı. O yüzden şimdi iyice anlayın ki müzikle rahat edebilirsiniz. Nakaratın başından yavaşça gelelim. Son adım kaldı. Onu da göstereyim. Sonra sizi müziğe göndereyim. 7, 8. Oil it up, oil it up ve pam, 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 pam. Oil it up, oil it up ve sağ ve sol ve bas ve dön. Oil it up, oil it up ve çök, kalk, çök, kalk, geri, öne, çevir, çevir. Buradan sonra bu hareketi biliyorsunuz zaten. Sağ, sol ve kafayla birlikte dal, tararara, final. Bu final iki hareketin birleşimi oluyor. Sexy Chocolate ve Dip and Right. Tekrar yapalım çöktüğümüz yerden çök, kalk, çök, kalk, geri, öne, çevir, çevir, ha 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 ha, puf. Okey, bitti. Alkış sesleri. Tekrar nakaratın başından 7, 8. Oil it up, oil it up ve oil it up, oil it up ve oil it up, oil it up ve sağ ve sol ve bas ve boom. Ha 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 ha. La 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 ha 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 ha. Boom ka. Woo! Koreografiyi tamamladık. Şimdi bir tane birlikte müziksiz baştan yapalım. Sonra sizi whoop, diğer videoya ışınlayalım. Ve orada pratiğinizi yapın tekrar tekrar müzikle. Ve bu kadar. Haydi. En baştan. 5, 6, 7 ve 8. Bum. Ta. Çevir. Çevir. Bum. Ta. La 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 la. Da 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 da. Ha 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 ta ta wo ta la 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 na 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 wo ve bas dön aç indir sağ sol bu ka ka bu ka ka bu ve sol sol bas dön aç aç kır kır bum. Şimdi nakarat kısmı oil it up, oil it up ve oil it up, oil it up ve oil it up, oil it up ve sağ ve sol ve bas ve dön. La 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 la.
La la la, la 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 la. Ha ha ha, ha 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 ha. Unta. Woo! Teşekkür ediyorum bugün bana katıldığınız için. Böyle kıpır kıpır bir koreografiydi bugünkü. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu yeni sistem sizin için kolay mı oldu, zor mu oldu? Bize yorumlarda yazabilirsiniz. Sizi sürekli tekrar yapmaya davet ediyorum. Ve tabii ki videolarınızı bekliyorum. Videolarınızı görüyorum, bazen paylaşamayabiliyorum. Ama emin olun ki görüyorum ve çok mutlu oluyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.